Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tekrardan kız sesi troll videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar yanımda Anıl abim var. Anıl abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim benim. Arkadaşlar hepinize merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız hemen anlatıyorum. Bayrak veya yerel sohbetten iki kişi alacağız arkadaşlar. Oyun içerisinde Anıl abi bana yürüyecek ve ben hiçbir şekilde Anıl abiye yüz vermeyeceğim arkadaşlar. Takımdakilere yürüyeceğim ve takımdakilerin tepkisini alacağız arkadaşlar. Gerçekten çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Umarım siz de izlerken eğlenip keyif alırsınız. Bu tarz videoların devamı için, Anıl abiyle birlikte videolar devamı için videoyu sağlam bir like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Anıl abinin neden ismini Dilan Akçar diye görüyorsanız arkadaşlar, Anıl abi hesap bulamadık diyelim. Hemen rastgele yan hesabından girdi. Zaten oyun içerisinde de açıklar takımdakilere. Şimdi hiç beklemeden videomuza geçelim.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam kardeşim.
Başlıyorum.
Hoş bulduk. Ne yap?
Merhaba, hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk Cansucuğum.
Başlıyorum.
Bir dakika.
Başla başla.
Hadi Hüseyin ya, hazır ver.
Tamam başla. Başla.
Konuşan kimdi?
Kanka benim konuşan.
Dilan.
Evet, sen ne alaka Dilan?
Efendim kanka.
Korktum oğlum ya.
Kardeşimin hesabı ya.
Korktum lan.
<laughs>
Kanka yok, kardeşimin hesabına girdim ya, bunu kasıyorum.
İyi. Nereye atlayacağız Cansu?
Cansu'yu takip edelim. Cansu atmasın.
Canım şuraya atlayalım ya.
Nasıl para yatırmış uçağı aldı elimizden ya.
İleride senin de olur canım.
Dünyada.
Olmuyor be Cansu. Adamlar yüz demiş bile.
Olsun, canını sıkma, ben varım orada.
Daha 90'lar. Ya.
Cansu merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Nereye?
La sakin olun la sakin olun.
Kanka bir şey demedik gene dedik sanki.
Benim eksiğime.
Ne bileyim ikiniz bir anda.
Ya bir hal hatır sormayalım mı kanka?
Kanka burada ben de varım, bana da. Ne yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın?
4 numara.
Lan silah yok.
Hüseyin sana diyorum Hüseyin.
Söyle kardeşim buyur.
Ne yapıyorsun?
Eyvallah sen ne yapıyorsun kardeşim?
İyi çok şükür. Nerede yaşıyorsun sen?
Ben İstanbul'dayım kardeşim.
Güzel. Neresi?
Etilerdeyim.
Ben de Kadıköy tarafındayım.
Cansu sen neredesin?
Oo yakınız ya. Aramızda bir vapur var.
Efendim? Dilan, Dilan ismi de senin.
Aramızda bir vapur var diyor.
Benim isim Emre.
Emre.
Evet.
Emre ismini hiç
Memnun oldum
Kanki niye Dilan koydun
sevmiyorum.
tanıştığıma.
o zaman ya?
Kanka kardeşimin hesabı ya.
Aa, anladım. Silah bulamadım ben ya.
Ne sen Cansu sen ne dedin? Emre ismini sevmiyorum mu dedin?
Evet, hiç sevmiyorum.
Aa, sen gittin kanki.
Kalbimi kırdım valla.
Sen gittin. <laughs>
Artı
Elendim mi ben kanka?
Direkt, seni direkt eledi zaten. <laughs>
Kanka kalbim kırıldı vallahi şu an ya, bildiğin gibi değil.
Bak kanka ben 4'ten aşağı alınca artı vermiyor bana.
Evet.
Biraz seri oynayalım, adamlara gidelim hemen.
Tamam Umut'um.
Kanka silah bulamadım ki daha lan.
Anlamadım.
Hüseyin, bir şey soracağım.
Buyur sor.
Bu neden bana sürekli böyle sorular sorup duruyor?
Kim ya?
Bu Emre.
Ben ne dedim? Ben kötü bir şey dedim mi kanka?
Sen şey yapmışsın ya Cansu, demişsin ya sevgili arıyorum.
Ne kadar komik.
Evet sevgili arıyorum da yani.
Kanka benim öyle kötü bir amacım yoktu yani.
Belki de ondan şey yapıyordur, soruyordur ya Cansucuğum.
Sen sevgili aramıyor musun canım?
Kanka kötü bir şey kötü bir şey dediğimi kötü bir şey
Ben mi?
Evet sen.
dediğimi inanmıyor. Yani şey yapmıyorum ben.
Yani olabilir.
Ya.
Hı hı. İyi mi Cansu? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim Hüseyin.
Buyur söyle.
Sen sevdiğini sevgilini falan korur musun?
Ne yaparım?
Korur musun?
Koruyayım seni mi? Koruyayım yani.
Hayır, sevdiğini korur musun diyor. Ben korurum.
Ben de dedim kanki. <laughs>
Sana
Abi
Kanka beni zaten başta eledi ya.
sormadım Emre.
İsimden dolayı elendik.
Kırılmış boğazım.
Kurumuş boğazımı s**eyim yeter.
Aynen kanki sen gittin.
Kurumuş boğazım kanka.
Hüseyin bir şey söyleyeceğim.
Söyle canım söyle.
Ben hala cevabını alamadım.
Korurum dedim ya.
Peki neden bu Emre'den beni korumuyorsun?
Bu güzeldi bak. <laughs> Susturdu beni Cansu.
Kanka ben ne yaptım? Allah'ını seversen ben ne yaptım ya?
Ama Cansu biz şu an bir şey değiliz ki ama.
Kanka oyuna mı dönsek? Benim eksi yememem lazım ama.
Kanka bir saniye dur, burada dövüş çıkacak birazdan.
Siz kanki siz oynayın biz böyleyiz. <laughs>
Vallahi.
Kanka ben de geliyorum yanınıza.
Gel Hüseyin gel.
Müsaade var mı?
Ya Hüseyin şuna bir şey söyler misin lütfen?
Tamam kanki Cansu'yla konuşmayın artık. Cansu benim artık.
Kanka yanınıza geliyorum vallahi ben, vallahi ben bilmem, ben yanınıza geliyorum.
Bak baydım bir.
Cansu benim artık kanki.
Abi da bana ya. Şş, arkadaşlar.
Buyur kanka.
Lobide konuşursunuz. Gelin yardıma. Baydım birini.
Kanka dur, dövüş çıkıyor burada ya.
Bir şey söyleyeceğim Hüseyin. Bak şimdi bak.
Söyle, söyle canım söyle bakıyorum.
2 numara.
Bak ben kaçsam sen de beni kovalayacaksın tamam mı hadi. Kovaladıkça kaçan ateş böceği
Efendim kanka.
Kanka bak kız.
misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Kanka olmaz öyle ya. Vallahi olmaz.
Aşk bahçemi süsleyen ateş böceği misin?
Şunlara baksana.
Oğlum kız kaptı işte.
Ben de katılacağım.
Biz kapamadık.
Ya git ya.
Hadi gel gidelim gel.
Kız kaptı boş ver gel.
İzlem şuna bir şey söyle.
Gidelim hadi.
Kanka ne yapalım? Dövüşelim mi burada? Ah. Ne yapıyorsun lan sen bana?
Hüseyin.
Ayıp ayıp.
Burada.
Kanki kız benim kanka artık hadi güle gülesin.
Vallahi sıkarım kafana şimdi ha. Yok kanka öyle bir şey. Nasıl bir ekmeğimi çalma benim. Ekmeğime taş koyma.
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun benim manitamla?
Uf.
Kanka ne manitası? Sen
Nasıl
Uf.
manita mı yaptın 2
konuşuyorsun ya?
Şey.
dakikada burada?
Adamsın lan sen.
Eyvallah kardeşim.
Bırakma oğlum, kız seni seçti.
Kanka ben adam değil miyim? Ayıp lan. Ben ayıp değil miyim?
Oğlum.
Aa, adam değil miyim lan ben?
Kız seçti oğlum. Seni mi seçti?
Kim seçtiyse bırakmam abi ben de. Bırakmam peşini. Benim ekmeğime taş koydu adama bak ya.
Ne diyor lan bunlar ekmek?
Gerek var mı oğlum düşmeye? Bırak.
Ne yapayım kanka? Kendim bombayla patlatayım mı şimdi burada?
Hayır oğlum, ne gerek var? Kapat sesini, muhatap olma.
Kanka vallahi kalbim kırıldı ama ya. Ne olacak böyle şimdi? Kanka bu senin için.
Hüseyin gel canım Hüseyin.
Vallahi la yardım edin, yardım edin la ya.
Geliyorum
Kanka burada.
Hüseyin canım gel Hüseyin.
geliyorum bebeğim geliyorum.
Kanka bayılttı beni kanka. Koş yardıma koş.
Öldürdüm öldürdüm.
Yardıma koşsanıza kanka.
Ananı ki.
Ya bir kız için var ya beni sattınız ya.
Ya Hüseyin.
Ayıp size ya.
Hüseyin.
Söyle canım söyle.
Hüseyin bu kadar da olmaz kanka.
Ya sus ya.
Hüseyin bu kadar da olmaz kanka bir kız için. Gel kaldırsana beni.
Kanka insan sevdiği için her şey yapar ya.
Bırak ya. Ya yerim seni, çok tatlısın.
Kanka beni niye kaldırmıyorsun? Kaldır da bari.
Oğlum gelin lan 4 vs 1 atıyorum burada gelin.
Geldim geldim bekle kanka bekle.
Umut şunlara bir şey desene kanka.
Kanka oyun be lobide s**siniz ama.
Bu yazıklar olsun bir ayıp be. Bak beni kaldırıyor Cansu, gördün mü? Hüseyin.
Ya git ağlayıp duruyorsun yarım saattir.
Kimin sevgilisi kanka? Kimin sevgilisi?
Bir kit verin bari ya.
Hüseyin bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Şunu bir sustur ya.
Oğlum gelin lan.
Bir kit atın ya. Bir
Başımın etini yedi.
Şey yapsan Cansu.
kit verin ya. Hüseyin bir kit ver ya.
Sesini kapat Cansu.
Cansu.
Efendim.
Bak sen çok kaostan besleniyorsun, sevmem ben böyle kızları.
Attım kanki bak.
Sevmesen ne olur canım.
Kavga çıkarma burada.
Sana ne oluyor Umut, hayırdır?
Siz de bir kız için birbirinize girmeyin be. Bir kezban oğlum.
Ya sana ne, sana ne?
Gelmiş burada kendine koca arıyor.
Sana ne Umut?
Yapmayın böyle.
Sana ne?
Kanka sen adamsın ya.
Yedirebiliyoruz mu kendinize?
Sen adamsın.
Umut sen sus kanka sen sus.
Ya.
Baba baba baba. Hüseyin oldu mu be kardeşim?
Adamlar sıkıyor.
Nerede bizim erkek dayanışma?
Gördüm yavru.
Ayıp. Beni var ya iki dakikada sattınız size, yazıklar olsun be. Vallahi var ya.
Gördün mü Cansu?
Hüseyin sen adam değil misin kanka? Ananı satayım.
Eyvallah kardeşim.
Ya oğlum Hüseyin'e bir şey demem. Hüseyin'in aralarında koyayım bir tane İdo var. Bir metro var. Hüseyin yine gider yanına. Hüseyin ekmeğinde ya.
Hüseyin koru beni canım.
Hüseyin vallahi benim ekmeğime taş koydu kanka.
Koruyorum canım ben seni.
Koru.
La öleceğim la öleceğim la ben öleceğim la.
Çok tatlısın canım. Bu oyundan sonra baş başa, baş başa oynayalım olur mu?
Sağ ol sen de. Olur olur.
Oha ya ayıp lan.
Bırak oğlum ya.
Vallahi ayıp lan. Umut ne diyoruz kanka bunlara biz?
Efendim. Kanka bir şey demiyoruz. Allah devamını erdirsin. Hüseyin. Canım benim. Kaçırma sen.
Eyvallah.
Bak ben sana
Eyvallah. Nerede lan?
Umut'a bak be, helal be.
söyleyeyim. Gelin.
Adam oynuyor ya.
Abi benim eksi yememem lazım. Benle oynayın. Her oyun win alırız.
Kanka bir dahaki oyun seninle girelim mi?
E git be salak.
Ben bunlarla
Yok kanka.
Bir de iyi oyuncuyum diye
Yok kanka ben.
bunlar adam.
geçiniyor. Bot vuruyor.
Kim bot vuruyor ya?
Sen vuruyorsun Umut.
Cansu.
Efendim.
Canım benim, ben bu oyun önceden bir oyuncusuydum zaten de bıraktım ben bunu, biliyor musun?
Ay götüm. Güleyim bari.
Eski oyuncuyum ben.
<laughs> Ne dedi kanka sana?
Ya ben kız terbiyemi bozmak istemiyorum ben, bakma.
<laughs>
Kes ya, bozsan ne olur. Burada Hüseyin var.
Kanka Hüseyin var. Hüseyin var. Korur şimdi bunu.
Aynen aynen kız abi. Kız abi kardeşim ne derse o.
Hüseyin korur musun?
Ben her zaman koruyorum Cansu'yu ya kardeşim.
Oğlum bu kadar erken değil be kanka. Biraz kendini ardan satsana ya.
Değil mi kanka?
Kanka insan gene ayağına gelen fırsatı niye sevsin insan?
Bu erkekliği
Bana at.
geride bırakmış kanka.
Bunun kankisi var. Ayık oynayın.
Emre kardeşim.
Öldürdüm.
Yarası var ya Emre'nin. Anlıyorum kanki seni.
Ayak sesi var burada.
Vallahi var ya Umut şimdi kafana sık, Umut kafana sıkacağım şimdi ha. Hiç beni burada kayırmıyorsun kardeşim. Ayıp sana.
Kanka ben konuşmadım. Ben konuşsaydım düşürdüm de. Konuşmuyorum ben.
Umut bir şey söyleyeceğim Umut.
Kanka ne düşünmesi? Adam direkt işi koydu. İşi pişirdi.
Yok kız ona iş koydu kanka.
Umut.
Efendim Cansu.
Senin kadar salak işsiz birini görmedim. Egoist.
Bak bir şey değil mi? Ben burada konuşmak istemiyorum. Uçağı alamadım ya.
Cansu sen sus Cansu. Tamam sus sen.
Bak uçağı alamadım ya ben. Olsun burada
Çık lan,
Ya bir şey
ben varım.
sahip çık lan
söyleyeceğim Hüseyin.
Bana zarf attı tamam mı?
sevgiline.
Hüseyin bir şey söyleyeceğim
Söyle canım.
Sevgiline sahip çık lan.
Hüseyin.
Söyle gülüm.
Ben neden susmayayım? Sen hiçbir şey konuşmuyorsun ki. Ben burada kendimi savunuyorum.
Tamam sen sus onlar sen sus onlar da sussun.
2 numara.
Biz şey yaparız konuşuruz.
Efendim kanka.
Kanka şimdi bu uçağı alamadım ya. Olsun ben varım burada dedi. Ben buna karşılık verecektim ama bu erken davrandı Hüseyin'e gitti.
Evet. Kanka beni direkt eledi zaten isimden dolayı. İsim değiştireceğim anasını satayım.
Aynen bak ilk de zaten bana şey yaptı böyle. Ben cevap vermeyince hemen Hüseyin'e kaydı. Şimdi de bana geri zekalı diyor biliyor musun?
Kanka biraz hızlı kız ya. Kanı hızlı akıyor.
Yok yani sıkıntı yok.
Oğlum tamam olmayın tam üstüme gelmeyin gençler.
Kanka bırak ne manitası Allah'ını seversen ya. Ayıp be.
Ne oldu?
Ben seni adam bilirim, sen adam değilmişsin kanka.
<laughs> Ya ne alakası var kardeşim?
Kim o beni yakan kim?
Hüseyin.
Cansu. Cansu.
Bak Kur'an çarpsın hesabınızı kapatırım bak. Bamlatırım Kur'an çarpsın yapabiliyorum bak.
Aha kanka bomba falan atıyor bu ya.
Yemin ederim bamlatırım.
Kanka banlat şunu ya.
Kur'an çarpsın kaç numara? 3 numara Cansu. Bak ciddiyim yemin ederim ciddiyim lan.
Lan.
Gerizekalı. Mal. Eksi yememem lazım benim. Push. Cansu.
Atma güzelim atma tamam dur.
Yap.
<laughs> Bizi de patlatacak.
Cansu.
O değil sevgilisini de patlatıyor.
Bak Kur'an çarpsın. Şimdi bekle bak bu oyundan sonra bir mesaj atacağım. O hesabı görsen.
Aşkım. Aşkım bana bomba ver.
Şuna aşkım aşkım diyor.
Aşkım geliyorum.
Umut görüyorsun değil mi kanka?
Bak şu an dalga geçiyorum sanıyor ama 300 3000 kişilik bir grup var biliyor musun? Böyle yapanları bamlatıyoruz kanka.
Bomba ver bomba.
Boş ver kanka ya, siklet boş ver.
Bak neyi boş ver oğlum hayırdır ya ben rank kasıyorum burada.
Kes ya sen kimsin?
Kanka boş ver ya.
Beni tüm yetkililer tanıyor.
Aa kanka o.
Bak bu oyundan sonra
Bu adam nereye gitti ya?
Nerede bu adam? Bu adam nerede ya?
Hüseyin, Hüseyin
Söyle kardeşim.
kanka numarasını çabuk al hesabı bamlanacak bak bir daha giremeyecek ciddiyim ben.
Kanka yapma.
Yok abi yapmasın var ya hayırdır beni patlatıyor.
Sen kimsin ya?
Ha bak birinci olduk kardeşim.
Ben kim olacağımı göreceksin sen.
Kanka boş ver boş ver ya. Siklet boş ver. Adam manitasını yapmış. Boş ver oyun oynasınlar.
Abi numarasını aldım ben hesabı kapatacağım.
Adam adamlık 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 bize kalsın kanka boş ver ya.
Bomba çekiyor ya hayırdır.
Bak ya artı alamadık amına koyayım ya.
Boş ver kanka, boş ver. Büyüklük sende kalsın abisi, boş ver.
Aynen aynen.
Cansu.
Hüseyin.
Cansu.
Aşkım ben bunları atıyorum.
Beni atma, hayır beni atma. Tamam ben evladınız olarak durayım.
Cansu.
Evet ya. Hüseyin burada mısın?
Abi çok güzel hesabı var. Ben bu hesabı kapatırım. Onun s**tim arkadaş işte yaptım.
Size bir şey soracağım, size bir şey soracağım.
Yanlış oldu.
Sor hadi.
Öyle canım.
Benim sesim
Böyle güzel yoksa böyle güzel abilerim.
Ay. Ben
<laughs>
Dilan ne dedim ben sana?
Kanka zaten ben işin içindeyim kanka, sen ne konuşuyorsun?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Ha, sen işin içinde misin?
<laughs>
Hüseyin, sikim Hüseyin sen.
Hüseyin sana yazık oldu kanka.
Oğlum Hüseyin.
Kanki boş yapmayın ya, tamam.
<laughs> Hüseyin, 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 ah Hüseyin.
Cansu.
Cansu, ismin ne ismin?
Efendim Hüseyin.
Şunları at, baş başa kalalım.
<laughs> Lan erkeğim erkek Hüseyin.
Ya uşağa bak.
Erkek.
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 He?
Pasif, pasif. Pasif kanka, pasif.
Ya ananı
Kanki erkek en sevdiğim zaten ya.
Lan ne oluyor?
Cansu ismin ne senin?
Abi ben kaçıyorum abi.
İsmin ne, ismini söyle.
Benim ismim ne yapacaksın abi sen?
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Ka- Kanki sen nasıl değiştirdin böyle sesini ya?
Efendim abi.
Kur'an çarpsın bak, yemin ederim bu muhabbeti çabuk açıklamasaydın bizim bir grup var biliyor musun? 3000 kişilik falan hesabını kapatacaktım ha.
<laughs> Abi troll yapıyoruz, eğleniyoruz öyle ya.
<laughs>
Kusura bakmayın gerçekten. Öyle biraz üstüme geldi.
5-6 tane hesap kapattım ben bu şekilde biliyor musun?
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Oğlum Hüseyin öyle her balığa atlama.
E,
Ben sana ne dedim?
Hüseyin artık bundan sonra kızlara güvenmeyeceksin.
Sesi çıkacak dedim. Hüseyin kaçacak delik atacak.
Hüseyin bu saatten sonra kimseye şey yapma.
Abi Hüseyin çıktı.
Umut Hüseyin gitti kanka.
Hüseyin gitti.
Hüseyin'in hayalleri yıkıldı kanka. Hüseyin perperişan, yazık oldu çocuğa.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Gerçekten biz çok eğlendik. Anıl abi nasıldı video?
Vallahi kanka video 10 numara oldu ya. Yani öyle bir troll oldu ki çocuk sonunda senin hala erkek olduğuna inanmadı. Özele geçelim dedi. O olay beni bitirdi. Çocuk yıkıldı vallahi ya. Cidden çok güzel bir video oldu.
Bunları bir atsana diyor ya orada.
Senin de aynen kanka, bunlara bir hatta özele geçelim diyor. Vallahi elinde koluna sağlık senin de kanka. İnşallah daha da güzel videolar çıkartacağız. Farklı oyunlara geçeceğiz. Daha çok güzel troll videoları gelecek. Arkadaşlar beklemede kalın. Görüşmek üzere. Ben son sözleri Arda'ya bırakıyorum kardeşim benim.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok eğlendik. Umarım siz de izlerken keyif alıp eğlenmişsinizdir. Eğer gülüp eğlendiyseniz ne mutlu bize diyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun devamı için sağlam bir like atarsanız gerçekten bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.